Evet, bildiğiniz gibi gençler, az önce bir video attım ve hiç kimse Friday Night Funkin'in gerçek olmadığına inanmadı. Ama bu seferlik size bir kıyaklık yapmak için indireceğim. İnanmayanlara gelsin, tamam mı? Ama bakın sevdiğim kişilere. Ben sevdiğim kişiye doğru düzgün davranırım. Hadi bakalım. Bekliyoruz gençler. Aşırı oyunu. Ya da ben bir durdurayım yüklenene. İşte gençler indirildi. Hemencikten oyuna gidiyoruz. Birazdan şok olacaksınız. Hemen oyna diyoruz. Tabi bende açılmayacak. Benim RAM'ım düşük. iki. Bana üç ya da dört lazım. Ama RAM yükseltici acaba var mıdır? Anında kapak olsun. Şimdi Friday, Friday şarkı. Bakın. Ben de